Merhaba sevgili Ruh Işığı dostları. Hiç kendinize şunu sordunuz mu? Neden bir miktar para elime geçtiğinde ben daha ne olduğunu anlamadan hızla buharlaşıyor? Maaşınız artsa bile bir yıl sonunda bakıyorsunuz ki biriktirdiğiniz miktar hep aynı yerde kalmış. Sanki görünmez bir kuvvet sizi rahat ettiğiniz o belli finansal seviyeye geri çekiyor gibi, değil mi? Bu bir tesadüf değil. Bu durumun banka hesabınızla ya da harcama disiplininizle değil, tamamen zihninizle ilgili bir mekanizmayla alakası var. Adı finansal termostat. Tıpkı bir odanın sıcaklığını ayarlayan termostat gibi bilinçaltınızda sizin paraya ne kadar sahip olabileceğinize dair bir konfor alanı belirler. Kazancınız bu seviyenin üzerine çıktığında bilinçaltınız hemen devreye girer ve sizi o tanıdık seviyeye geri iter. Peki bu termostat neden hep aynı düşük derecede ayarlı? Bu sabotajın üç ana sebebi var. bir. Kendini sabotaj ve aceleci kararlar. Termostatınız bu kadar para benim için fazla dediği anda siz fırsatları kaçırırsınız, aceleci ve riskli kararlar alırsınız veya sırf parayı elinizden çıkarmak için gereksiz harcamalar yaparsınız. Bu bilinçli bir seçim değil, bilinçaltının sizi güvenli bölgeye çekme çabasıdır. iki. Kökleşmiş inançlar. Çocukluktan gelen zengin olmak tehlikelidir ya da ben bu parayı hak etmiyorum gibi inançlar. Eğer bilinçaltınız refahı tehlike olarak görüyorsa sizi ondan korumak için parayı hızla uzaklaştıracaktır. Üçüncü kimlik krizi. Daha fazla para, yeni bir kimlik ve yeni sorumluluklar demektir. Mevcut kimliğinizi koruma arzusu büyümeye karşı koyar. Konfor alanının dışına çıkmak istemeyen bilinçaltınız sizi eski, tanıdık kimliğe geri çeker. Bu kısır döngüyü kırmanın yolu zihinsel termostatınızı yavaşça yukarı çekmekten geçiyor. Bu bir anda zengin olmak değil, zenginliği zihinsel olarak normalleştirmektir. Birinci tanı ve kabullen. Öncelikle finansal olarak kendini sabote ettiğin anları dürüstçe not al. O aceleci harcamanın ardındaki duygu neydi? Korku mu? Suçluluk mu? O duyguyu tanımla ve yargılamadan kabul et. İkinci, fiziksel kanıt yarat. Çevrendeki refahı görmeye başla. Pahalı bir şey alman gerekmez. Sadece zengin ve rahat insanların bulunduğu bir ortamda vakit geçir. Bilinçaltına şunu göster. Bu normal ve güvenli bir ortam. Üçüncü, yeni bir finansal kimlik oluştur. Her sabah tekrar edeceğin yeni ve olumlu inanç cümleleri oluştur. Ben finansal olarak sorumluluk sahibi ve büyümeyi hak eden biriyim. Unutma, bilinçaltın seni inandığın kişi yapacaktır.
Dördüncü, küçük adımlar kuralı. Termostatınızı bir anda yüz bin değil, bin dolar daha fazla biriktirme hedefine ayarla. Bu küçük başarı zihnine yeni seviyenin güvenli olduğunu kanıtlar ve bir sonraki büyük sıçramayı hazırlar. Unutmayın sevgili dostlar, para sadece nötr bir enerjidir. Ona yüklediğimiz anlam ve bilinçaltımızın belirlediği sınırlar onun akışını belirler. Kendi içindeki finansal termostatın ayarını değiştirdiğinde sadece paran değil, tüm hayat enerjin de yükselecektir. Eğer bu video size değer kattıysa ve kendi termostat ayarlarınızı gözden geçirmenize yardımcı olduysa lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki derin analizde görüşmek üzere, ruhunuzun ışığı daim olsun.